Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi siz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi siz şimdi siz şimdi dur. Şimdi size işte YouTube'a nasıl video yüklenir atılır onu öğreteceğim yani. Hani şu kırmızı şey var ya arkadaşlar. Kayıt düğmesi nasıl çıkartılır, getirtilir onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi sesi kapatıyorum, dikkatli izleyin ve öğrenin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bak, size ilk başta Wi-Fi'den başlatabilir. Uçak modundan işte bir yerden bu yerden buradan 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 işte elbette bir yerden başlatabilir. Şöyle siz denetim merkezine geliyorsunuz arkadaşlar bak. Mesela bak burada bir şey yok. İki tane şey var. Ben sessiz moda yapıyorum. Bu da buraya gelmiş oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama bak ben şimdi sessiz modu siliyorum. Sil. Ama ekran kaydına da aynı aynı şekilde bir şey, aynı şeyi yapıyorsun. Aynı uygulamayı. Mesela şu alarm, bu ekran kaydı diyelim. Diyelim alarm yazan yer ekran kaydı. Buraya ben diyelim alarm, şu alarm ek, alarm ekran kaydı diyelim. Ama ekran kaydını ben aldım şimdi. O şu düğmeye basmak istemiyorum. Belki video kapanabilir. Alarm işte ekran kaydı diye düşünelim. Alarmı altıya basıyorum arkadaşlar. O da geldi. Sonra buraya geliyorum. Kırmızı yere basıyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi ama alarmı silmek istiyorum ben. Ekran kaydını silmek istiyorum. Böyle siliyorum. Ama silmek istemiyorum ben bunu. Hadi arkadaşlar güle güle. Şu artı olan yerden şey yapıyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Ekran kaydı şu L S B bunun arasında oluyor şu uzun yerde. Anladınız mı arkadaşlar? Hadi güle güle. Kendinize iyi bakın. Bu arada bu ilk videom.